Ramazan ayı nedeniyle uzmanlar ilaç kullanmak zorunda olanları uyarıyor. Özellikle aç karnına ilaç kullanacakların dikkatli olması isteniyor. Doğru ilaç kullanmanın önemine dikkat çeken uzmanlar ilaç kullanan hastaların mutlaka doktora başvurması gerektiğine işaret ediyor.
Ya yemeklerden önce yarım saat önce alacağız ilacımızı ya da yemekten iki saat sonra ilaç kullandığımız anda biz aç karnına ilaç kullanmış oluyoruz.
Ramazan ayının gelişiyle en çok merak edilen konulardan biri de ilaç kullanmak zorunda olanların durumu. Uzmanlar özellikle aç karnına kullanılacak ilaçlar konusunda uyarıyor.
Neden biz bazı ilaçları tok karnına alıyoruz da bazı ilaçları aç karnına alıyoruz? Çünkü tok karnına bir ilacı aldığımızda o ilacın içindeki madde ile besinler etkileşebilir.
Tedavi için doğru ilaç kullanımının önemine dikkat çeken Profesör Doktor Coşkun Usta, ilaç kullanmak zorunda olan kişiler için iftar saatine dikkat çekti.
Ya e, iftar vaktinden e, suyla iftarınızı açıp ilacınızı içeceksiniz ama yarım saat bekleyeceksiniz, daha sonra yiyeceklerinize, yani yemeğinizi yiyeceksiniz. Ya da iftarınızı yemeğinizle açıp yemeğinizi yedikten iki saat sonra tiroid ilacınızı almanız gerekiyor.
Sahur saati için de dikkat edilecek noktalar var.
Sahurdaki durumda şöyle, e, kalktınız sahura, e, ilacınızı alıyorsunuz, yarım saat sonra yemek yiyebilirsiniz. En iyi yöntem bu.
Uzmanlar ilaç kullanmak zorunda olan kişilerin mutlaka bir uzmana başvurması konusunda uyarıyor.
Ramazan ayında ilaç kullanmak mutlaka hastaların doktoruyla birlikte karar vermesi gereken bir durumdur.